Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ormanda 99 gece oynayacağız. Dur lan. Rem geldi. Arkadaşlar, Rem geldi. Bismillah. Rem uyandı. Bayağı geliştik biz. Bizim adamlardan biri hacker, onu galiba hala kullanıyoruz. Yok, adam oyundan çıkmış. Keşke çıkmasaydı. Dur lan, şunu geliştiremiyoruz. Bir tane daha mücevher var mı? Cevher olursa üçüncü yok. Bu dördüncü şeye geçeceğiz. Petrol sondajı yaparız. Dev yatak yaparız. Ben şimdi diğer çocuğu kurtarmaya gideyim arkadaşlar. Diğer üçüncü çocuk. Çocuk. Gidiyoruz. Zaten az kaldı şeye. Zaten hızlı koşuyoruz. Daha da hızlı koştuk. Lütfen git. Ha. Hastina buldum. Şöyle çekiçle her şeyi bir alalım. Ben şunu da alayım. Hastanede şunları alabiliyoruz mu? Yatağı alamıyoruz ya. Bir yatak alayım ben. Kömürü almayacağım zaten. Ateş %100. Ha, ayıları gördüm. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Oğlum, ayılar çok fena büyük. Ben şunu bir öldüreyim. Bu ayı kürkü çıktı. İki tane ayı Şu. Abi bende tüfek var, anlamıyor musun? Anca tüfek veriliyor ya. Başka bir şey verilse çok mutlu olacağım. Abi burada bile tüfek var. Neyse ama en azından mermi veriyor. Benim gece olmaya az kaldı derken abi neden vurdunuz ki beni? Çok güzelce açıyorum yani. Lütfen çakma. Oh, petrol varili. Koş, zaten yağmur yağıyordu. Çocuğu da kurtardık. Üçüncüsünü. Koş lan, birazdan gece olacak. Koş koş koş. Ben rekorumu geçerim abi bu arada. Koş lan koş. Koş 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 koş. Oğlum siz bizim base'e ne yaptınız? Galiba bizim hacker galiba full burada. Anam çıkamadım. Ha, çıktım. Abi her yeri ağaçla kaplamış adam. Bir tane çadır yap çocuğum. Bu çadırı nereye yapacaksın? Dolaşıyor bak. Çocuk. Abi neden oraya yaptın? Bak ben şunun çadırını aldım. Şunun çadırını aldım. Şunun çadırını aldım. Şuradan bak manzaraya arkadaşlar. Buraları dolduralım. Güzel oldu. <laughs> Çok iyi. Abi bunlar ne getirdik bunları?
Bunları neden alamıyorum? Aha, bir başarım oldu. Biraz alanları genişletelim ya. Dur bir harita. Gece ve sen mi yapacağız? Güzel. Buraya geçebilecekler mi de? Buradaki yüksek güvenlikli sığınağa. Baksana şu demire falan. Oho. Oğlum çok büyük bir base yaptık lan. Na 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 na. 32. gün. Keşke Çağan da burada olsaydı. Şu bandajlara bakın. Şurada 5 tane şey var. Bir sürü gövde var. Bir sürü yemek var. Ama buralar biraz şey oldu. Hatta bakın tuvaletimiz bile var. Abi tuvalete neden bandaj koydunuz? Ben şunları alayım. Almak, almak, almak. Başka bir yere koyacağım ben. Meşaleleri. Şuralara koyuyorum artık. Ben de tuvaletimi yapacağım arkadaşlar. Bakmayın. Yaptım. <laughs> Şuradaki alfa kurt şeyini ben buldum arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Dekoratörde çekiç var, çok güzel. Abi ben şuraya alamıyorum. Neden alamıyorum? Keşke her şeyi almak olsaydı. Evi alıp buraya, evleri alıp buraya koyardım. Çekiçle. Kültist. Arkadaşlar mermim zaten 90 yaparız. Bunda 31. Neden 31? Bakın 30 oldu. Yarın ben sonraki şeyi kurtarmaya giderim. Abi kaka ne alaka? Kaka ne alaka? Kaka var. Dur bekle ben bunları şey yapacağım. Basacağım. Nereden alıyorsun?
Şuraya. Ha, şuradaki genişlemeye bak. Abi neden bir tane daha yıldırım çubuğu yapmak aklınıza geldi? Ben şimdi ne yapacağım? Oh. Haritayı da aldım. Abi ne ara geldiniz siz? Nereden geldiniz? Tamamdır, indirdik. 10 dakika oldu. Abi geyik nasıl base'e girdi? Yürü git lan. Yürü git. Abi nasıl çıkacak? Bunlar nereden geldi base'e? Çocuk sen burada ne yapıyorsun? <laughs> Ve bir tane daha mı gelmiş? Anlam yürü. Kim indirdi lan beni? İndirdik. Derken. Arkasına ne yapıyorduk ya? Kurt tüccarı mı geldi? Kurt tüccarı neredesin? Kurt kurtu mu istiyor? Keşke kurt kurtu burada olsaydı. Yoruldum ben. Neden oturamıyorum? Neden oturamıyorum? Neyse ben koyalım. Yatamıyorum. Abi neden şeyleri kırdın? Senin ben kaya. Ama kapıyı kır.
Aferin sana, aferin. Ulan bende ne var? Benzin tabii. Ben diğer çocuğu kurtarmaya gidiyorum. Tamam, şimdi daha Kogala çocuğun. Kogala, Kogala, Bogala, Bogala. Ama şarkı eklemeyi düşünüyorum da bayağı uzun sürer. Bütün yataklar yapıldı mı? İyi yatak yapıldı, yok. Hayat ne güzel ya. Acıkınca istediğimizi yiyoruz. Adam ölürse gidip kurtarırım. Çünkü baksanıza şu bandajlara, medkitlere. Ah. Abi aç olmasam bile turşu içerim ha. Ah. Arkadaşlar 99. güne kadar gideriz lan. Ben durduruyorum arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Ama şimdi kapamıyorum. Bekleyin. Lan. Arkadaşlar ben bir 60. güne kadar bir gideyim. Sonra açacağım arkadaşlar. Sizin için tabii çok kısa. Benim için oho. Bekleyin. Beklemede kalın. Adamla bir daha giriyorum. Neden öldük ki biz ya? Keşke sataşmasaydık. 99. güne kadar giderdik ya. Oh. Adam nerede? Adam oyunda. En başta başladı.
Keşke gitmeseydik oraya ya. Hızlıca şöyle bir gireyim içine bir. En sevdiğim. Gel lan buraya. Oldu. İyi. Oo, bir de bu sefer güzel bir sandık açıyoruz. Mızrak güzel. Çocuğu kurtarmaya gidebilirim. Ama şu an değil. Ağaç evi mi lan o? Yok, değilmiş. Benim neler var? Tamam. Eğer en iyi sandık çıkarsa oha derim. En üstünden ama çıkmaz. Çıkmadı. En kötü çıktı. Ne çıkıyor? İyi çuval, güzel. Çuvalım yani çuvalımı doldurmak isterim. Bayağı. Öf. Şuradan mızrağı aldık. Oğlum üçü de. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bu videoda sona ermiştir.